Değerli izleyenler, Putin'i Rusya'yı çıldırtan bir gelişme daha yaşandı. TÜRK SİHA'ları Rus askerlerini vurdu değerli izleyenler. Bildiğiniz üzere Ruslar bölgede savaşı körükleyen ve kaosu devamlı tetikleyen bir ülke. Şimdi görüntüler gelecek ekranlarınıza. Bu görüntülerde Rusların kuvvetlerinin, Rusların ateş araçlarının nasıl tahrip edildiği ortaya çıkacak. Son dakika gelişmesi. Evet, Rusları bizim SİHA'larımız canlarını nerede yakmış? Gelin görüntülere geçelim. Ukrayna Donbas'ta değerli izleyenler, Türkiye'nin verdiği TÜRK SİHA'ları Ukrayna ordusunda kullanılmaya başlanmıştı ve yeni ek siparişler vermeye başladılar. Aşağıdaki görüntülerde Donbas'taki, evet, ayrılıkçıların olduğu bölgede Rusya'dan yollanan Rus askerlerinin ve kullandıkları topların görüntüleri. Evet, Rus askerlerinin topları kullandıkları yere bizim SİHA'larımız şu anda ayarlama ve kitleme yapıyorlar. Sanki bir, evet değerli izleyenler, sanki hemen bir karış yakınında gibi değil mi? Yani ne kadar gelişmiş SİHA sistemi Bayraktar TB2. Anlat anlat bitmez. Gerçekten kuvvetli bir güç çarpanı. Şimdi görüntülere baktığınızda Rusların, evet Rusların şu anda topçularının nasıl etkisiz hale getirildiğini görüyorsunuz. Gerçekten bu kareler SİHA'ların ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. İşte bu görüntüler bile SİHA'larımızın bölgede Rus askerleri için nasıl bir tehdit olduğunu, kara ordusunu, Rusya'nın kara ordusunu etkisiz kılacak çok kuvvetli bir kuvvet çarpanı olduğunu ve Rus subaylarının biz buna önlem alamayacağız dediğini anladık. Şimdi Suriye'de bu kuvvetler ne yapacak bize? Kara kuvvetleri ne yapacak? Bütün SİHA'larımızla, Anka-S, TİHA ve Bayraktarlarla büyük bir sürü saldırısı düşünün. Akıncı'nın birbirini koordine ettiği, Akıncı, evet, bunun yanında Aksungur, bunun yanında TİHA'mız, Bayraktar SİHA'mız ve Anka-S'lerimiz, her birisi ayrı bir otonom özellikte ve buraya eş güdümle gittiklerini düşünün. Neler olacak neler. İşte Suriye'deki yazacağımız destanın burada görüntülerini görüyorsunuz. İşte Türkiye'nin gücü bu. TÜRKİYE şu anda Donbas'ta ayrılıkçılara verilen bu zayiatı ve bu atışı görüyor. TÜRKİYE gücünü sahada gösteriyor. Dedik, boşuna demedik. Rusya'yı kuşatan bir kuvvet çarpanı, Rusya'yı kuşatan güçlü bir kuvvet çarpanı. SİHA'larımız destan yazıyor. SİHA'larımız gerçekten önemli bir güç kaynağı. Şu anda Rusların kullandıkları araçların etkisiz hale getirildiğini görüyoruz.
Ve SİHA'larımız burada destan yazıyor. Şimdi Rusya korkmasında kim korksun Suriye'de? Şimdi Rusya korkmasında kim korksun oralarda? İşte kuvvetli olmak bu demek. İşte kararlı olmak bu demek. Ama işin garip tarafı birkaçı yaralanıp kenarlara düşüyor. Birkaçı kaçıyor. Evet, şu anda kaçanlar da var. Demek ki tam bir araca atılmış bir şu anda mühimmat ve birçok ayrılıkçının yaralanıp kaçanlar var, kaçamayanlar var. Ama gerçekten şu anda ayrılıkçıların olduğu bölgede büyük bir panik havası hakim. Kremlin'de soğuk duş etkisi. Gerçekten haklılar. Çünkü çekilmekte haklılar. Evet, intikamcılar. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde Rus yanlısı ayrılıkçıların açtığı ateşte bir asker hayatını kaybetti. Hemen intikam peşindeler. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada gece yarısından başlayarak saat 17 itibariyle ayrılıkçıların 7 kez ateşkesi ihlal ettiği görüldü. Evet, gördüğünüz gibi orada da ateşkese uymuyorlar. Evet, yapılan bu saldırılar tabii ki Donbas'ın Granite, Troitske bölgelerinde ateş açılan bölgeler ve buralarda ihlaller defaatle yapıldı. Bir asker de yaralıymış gelen bilgilerde. Bir Ukrayna askeri öldü, bir asker de yaralıymış değerli kardeşlerim. Demek istediğim husus şu. Türk SİHA'ları onları rahatsız ediyor. Bizzat bunu Lavrov söylemişti. Özellikle hemen intikam adımıyla SİHA'mızın yaptığı saldırıdan sonra, Ukrayna'ya sattığımız SİHA'mızın yaptığı bu saldırıdan sonra onlar da rövanş olarak Ukrayna askerlerinden birini öldürdüler. Lavrov'un Ukrayna'ya yaptığı tehdidi hala unutamıyorum. Evet, Lavrov Ukrayna'yı yok etmekle tehdit etmişti. Bir keresinde Putin Lavrov'a takılmış, demişti ki seni karıştırıyorum. Sen Savunma Bakanı mısın, Dışişleri Bakanı mısın? Kullandığı şahin dil. Gerektiğinde evet çok sert dil, onu Savunma Bakanı hüviyetine koymuştu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile olan görüşmelerde ve kapalı kapılar arasında çok yüksek sesle Blinken'ler tartışmalar yaşadığı ve Rusya'nın bu yöndeki en şahin isimlerinden biri olduğu masada çok değiştiği söyleniyor. Öyle gazetecilere poz verirken gülen Lavrov masada bir anda şu hale gelebiliyormuş değerli izleyenler. Demek istediğim husus şu. Rusya Türkiye'ye, Ukrayna'ya SİHA satmayın diye defaatle baskı yaptı. Ama Türkiye hem Kırım'ın işgalini tanımadığı gibi hem de Rusya'ya meydan okudu.
Sayın Dışişleri Bakanımız, tabii ki Cumhurbaşkanımızın onayıyla Kırım'ın işgalini kınayan ve Kırım'ın işgaline karşı toplanan toplantıya gitti. Rusya rahatsız oldu. Türkiye çekilecek bir ülke değil. Ve gittiği bu toplantıda Ukrayna'da, Kiev'de Kırım çağrısı yaptı. Dedi ki Türkiye'nin Dışişleri Bakanı, biz Kırım'ın işgalini tanımıyoruz, rahatsızız, Rusya burayı terk etmeli. Lavrov da hemen soluğu Kıbrıs olayında aldı geçen günlerde. Evet, Kırım'ın rövanşını alacaklar ya, aynen Lavrov'un da şu açıklaması canlarının ne kadar yandığını gösteriyor. Lavrov dedi ki, bizim Kıbrıs'taki misyon amacımız Türkiye'nin Kıbrıs garantörlüğünün bitmesi anlamınadır. Allah Allah. O Kıbrıs'ta Yunanistan ve İngiltere'nin garantörlüğü de var. Onlara niye değinmiyorsun da Türkiye'ye değiniyorsun? İşte bu da Rusya'nın Kırım'ın rövanşı diyebileceğimiz, Kırım'a karşılık mütekabiliyetle bize yöneldiği bir durum. Hele hele böyle sözler karşılıklı olunca Zaharova'ya sorulan soru da aklıma geldi. Evet, Zaharova'ya sorulan soru şu şekildeydi. Rusya Kırım'ı Türkiye tanırsa Rusya da Kıbrıs'taki Türk devletini tanıyacak diye bir soru gelince biz bu konuyu müzakere etmedik dedi. Evet, bunu bir farazi hayal olarak söylese de reddetmedi. Yani konu müzakere edilirse ne diyecekleri tabii ki bilinmez ama bu konuyu müzakere masasına almayacakları anlamına gelmiyor. Yarı evet, yarı hayır. Anlayın siz demek istediklerini. Evet, Erdoğan Soçi'de Putin'le görüştü. Bu görüşmeden sonra İdlib'e takviyeler devam etti. Türkiye'nin de Kuzey Suriye'ye yapacağı harekattan en ufak bir milim geri adım gelmedi. Ayrıca şu bir gerçek ki Soçi'de Sayın Erdoğan'la görüşen Putin'in özellikle Bayraktar konusunu gündeme getirdiği açık. O zaman Türkiye'de Ruslara 40 yıldır PKK'nın elindeki Rus silahları ve hala Rusların PKK'ya Kuzey Suriye'de gösterdikleri koruyucu şemsiyelik ne anlama geliyor diye sormadan edemeyeceğiz, değil mi? İşte böyle. Türkiye'nin karşısına birçok bölgede olan Rusya bunun bedelini de Kırım'da ödüyor. Kırım'da SİHA'larımız Rus ayrılıkçı kara güçlerine korkulu anlar yaşatıyor. Rusya'yı da sadece izlemek düşüyor. Ha bu arada Rusların SİHA'ları oyuncak hükmünde. Çocuklar bile kullanabilir ama SİHA Bayraktar bambaşka. SİHA Bayraktar demin görüntülerde gördüğünüz gibi Rusya'dan ayrılıkçılara giden Rus askerlerinin kullandıkları araçlar başında çaresizliklerini gösteriyor. Şimdi anladınız mı Ukrayna sınırından Rus kara kuvvetlerinin çekilişini? Yaşayacakları bir bozgun büyük imparatorluklarını yıkma noktasına getirebilirdi. Yani azdan az gider, çoktan çok gider diye atalarımız boşuna dememiş. Evet değerli izleyenler, lütfen bu yayına beğeni atmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.